Tut böyle. Görüyor musun beni? Nasıl yapayım beni?
Evet Nevin Hanım, çekime başlıyoruz. Ne yapmayı düşünüyorsun bugün?
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yemek yapacağım. Bugün yemek yapacağım. Bugün ama tam ben emin değilim ne yemeği yapacağımdan emin değilim. İşte böyle patlıcan falan soyacağım. Sonra haşhaş, aman neydi o? Şu şey erişteden bir şeyler yapacağım. Beni çekmiyorsun bak, oraya git, alt tarafa dedim sana, al sandalyeni. Bir, bu, o video düzgün olmasın var ya. He. İşte böyle çekmediğinizden işte böyle oluyor hep. Yani.
Ee.
Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Böyle dedim bugün mutfakta bir video çekeyim. Sıcak hava, o yüzden böyle çok, tabii bir şeylerin pijamalar maçlardan çekme yani tabii. Bunu biliyorsun, herkes izliyor yani. Ha, yukarıdan çek beni. Yesi yok işte böyle. Bu herifle uymuyor benim kafam hiç. İşte böyle beni sinir ediyor her dakika. Bir video çekecek, ömrümü yiyorlar, ömrümü. He. Ömrümü yiyorlar. Sabahleyin kuymak yaptım Nurcan Hanım, özellikle sana diyorum. Bu videoyu tabi izleyeceksin sen. Çekmedi. Bana diyor ki hem bir elinle çek, bir elinle de kuymak yap. Çekmedi ama bugün kız kardeşim gelecek. Yarın sabah o burada olursa o çeker bana, ben yaparım. Bunlarla uğraşılmıyor. Çekmiyorlar yani. He. Biraz bir şeyler yapayım. Aparatif şey alacağım. Ayaklı video çekme şeyi var, ondan alacağım. Bunlara minnet etmeyeceğim yani ondan sonra. Yani. Böyle bir şeyler yapacağım işte, çok böyle şey yapamam, becerikli değilimdir mutfaklarda ama işte idare eder.
Biberden ne yapmayı düşünüyorsun?
Biberden de işte hepsini bir karıştıracağım. Türlü mü yaparım, kızartmam bilmiyorum, daha karar vermemişim. Hepsini daha emin yani ne yapacağımdan emin değilim. Hele bir hazırlayayım. Hele bir hazır edeyim var da bakacağım ne olacağını sonra. Bir şeyler soyayım yani burada. Ee, bu akşam misafirim de var yani. Misafir derken kız kardeşim gelecek. Onun için bir şeyler yapayım şimdiden. Akşam belki yine çekerim, belli olmaz demiş.
Muhabbet sırasında. Tabii bir çekirdeğimiz bile yok. Gidip alan yok. Markete bizde gitmek ölüm.
Niye çekirdek bedava mı?
Parayla olsun ne olmuş? Gitsen al da gel de parasını sen düşün sonra. Konuşmaktan iyidir yani. Çıt çıt onu yemek. Tabii ben artık yiyemiyorum tansiyon hastası olalı. Önceden Karabük'e gittim mi çuvalla alıyordum Karabük'ten. Dükkanlardan. Oradan bana annemler gönderiyordu çuvalla. Öyle yiyordum çekirdeği eskiden. Ama şimdi tansiyonum olalı yiyemiyorum artık. Dişleri yapma oldu, yiyemiyorsun. Yaşlandın yiyemiyorsun. Karışık yani. Nedense benim çok hep iyi arkadaşlar ama Karabüklerden de çok değerli arkadaşlarım var. Herhalde yine yine edeceğiz. Yani öyle işte, bilmiyorum bakalım. Çoluk çocuk da kalmadı ki evde. Bir adamla kaldım. Bir tane var oğlum sağ olsun, kendine hayrı var. Yok onun bana olsun. Uyur kalkar yatar işe gider gelir. Kendine ait bir çocuk ya. Bir elimizde o kaldı zaten. Beş çocuktan bir tane kaldı evimizde. Yani önceden yemek tencerelerle pişiriyorduk. Şimdi tavada pişirsek yiyemiyoruz. Eskiden tabii giden gelen de oluyordu. Şimdi giden gelen de yok. Virüs falan oldu, bilmem ne oldu. Ondan da böyle oldu. Sen bak gitsen de bize biraz karpuz, kavun bir şey de alsan ne var? Yapmasın değil mi öyle bir iyilik?
Yok, ben işe gideceğim birazdan.
Evet bak görüyor musun işte o da işe gidecek. Siz ne haliniz varsa görün diyorlar işte. Yani. Çok da uzun olmasın video, kaç dakika oldu bak.
E, Kadınlar Günü yapmayı düşünmüyor musun? Kadınlar Günü'nde böyle program çekersin işte.
Ya ne kadın, kadınlar günü mü kaldı? Kadınlar günü mü kaldı hayatımızda?
Niye altın ucuz değil mi? Altın günü yapardı kadınlar eskiden.
Kadın günü kalmadı artık. Virüs var şimdi.
Virüs, virüs günü mü?
Kadın, kadınlar düğüne bile zor şey yapıyor. Gidiyor yani. Bir araya toplanmak olmuyor artık. O işler bitti. Biter inşallah virüs de. Ondan sonra bakarız. Nereden geliyor aklına kadınlar günü?
Yani.
Öyle çekimler şeyler toplulukta olur.
Ama kadınlar videoya çıkmıyor.
Niye utanıyor mu?
Kadınlar utanıyor.
Benim televizyonumda elli tane kadın var telefonda.
Orada var, onlar ayrı. Onlar TikTokçu.
Onlar da kadın.
İşte o düğünde, trende falan gözüküyorlar da böyle yerlerde pek gözükemiyorlar. Utanıyorlar. Yani öyle oluyor işte. Bunun hepsini yapayım da birazını olmazsa buzluğa atarım. Yoksa bu kadar şey biz nerede yiyip bitireceğiz? Birazını buzluğa atayım, ondan sonra da bu patlıcanı eskiden suya koyuyorduk arkadaşlar. Ben bunu şimdi öğrendim. Böyle doğruyorum. Biraz sıvı yağ döküyorum. Biraz tuz koyuyorum. İyice karıştırıyorum. Öyle biraz bekliyor. Ondan sonra o zaten suyunu salıyor. Tuzlu suyu çıkıyor yani. Leğenin dibi tuzlu su, sulu kalıyor yani. Bayağı su çıkıyor. Ben de şaşırmıştım ilk görünce ki patlıcandan böyle su nasıl çıkar diye.
Patlıcan suyla yetiştiği için su vardır onda.
İşte tuz, tuz böyle koyuyorum ya. Salıyor tuzunu yani. Şaşırdım ben ilk görünce. Şimdi onun için bunu suya koymayacağım yani. Tuzla biraz sıvı yağ ekleyeceğim. Aslında bizim yağımız da yok. Bak, yağ da alması lazım. Ya. Yağ zamlandı diye yağı bile gramdan kullanmaya başladık. Yok böyle bir tasarruf.
Hali yemeğin adını söylemedin.
Yemeğin adı yok işte, bu fazla biraz. Bunu şimdi bir tuzlu suya koyayım. O bir malzemeyi de hazırlayayım da. Dedim ya, türlü gibi bir şey yapacağım. Kızartma yapsam e, bize dokunuyor kızartma. Annemlere dokunuyor. Kızartma seviyorum her şeyden önce ama kızartma bizi yiyemiyoruz artık. Bazen yiyorum, dokunsa da umurumda olmuyor da. Çok sonra rahatsız oluyorum. Birazını belki kızartabilirim de yani, bir hele malzemeyi hazır edeyim. Biberi miberi de. Ona göre bir şeyler yapacağım yani.
Yanmaz tavada yağsız kızartacaksın.
Nasıl kızartıyorsun öyle?
Şey yanacak, kabuğunu soyacaksın, salatasını yapacaksın.
Ha, onları soymadan deseydim bak harbiden olurdu. Soymadan niye demedim? Bak ne güzel olurdu ha. Tüh. Hiç de kalmadı daha.
O zaman bana sormadın ki bunu.
Bir saati soruyorum ama ne yemeği yapayım diye herkese. Kimse cevap vermiyor. Patlıcandan harbiden bunları közleseydim biraz salata yapabilirdim.
Ne vardı diyor? Ne diyor anne? Ne diyor bak git ona sor, çek onu. Kaç dakika oldu?
İki dakika var.
on dakika olmayan. Ha. Olsun biraz, on, biraz uzun olsun. Olmaz. Hı. Patlıcanları soyduk bakalım. Şimdi bunu tuz koyuyorum. Ondan sonra sıvı yağ koyuyorum. Annem ne dedi sor dedim sana. Sağ kulak.
Evde hasta var, o kadar tuz doldurma.
Bunu böyle mi yiyeceğiz tuz? Ya sen deli misin nesin ya? Bunu böyle mi pişireceğiz biz yiyeceğiz? Diyorum ya tuzlu suya şeye koyuyorum diye. Kulaklarını da bir yıkat Allah'ını seversen git. Bir yerlerde bir yıkasınlar onları.
Her duş alırken yıkıyorum ben kulaklarımı.
Öyle değil. Doktora de. Bak bunu böyle yoğuruyorum. Görüyor musun sen orada?
He.
He. Tuzlu su koydum, sıvı yağ koydum. Bu şimdi patlıcan burada suyunu salacak. Eskiden tuzlu suya koyuyordum ama şimdi koymuyorum. Bunu böyle ustadan öğrendim. Yani bunu da yapın arkadaşlar. Kolay oluyor suyla uğraşmaktansa. O bir malzemeyi yapana kadar. Bunun tabi yemeğini, tuzunu ayarlıyorsun sonra işte ona göre ayarlayacağım. Tuz içinde bunun kalıyor. Bu böyle tamam. Elimi bir yıkayayım şimdi. Hmm. Öyle dur sabit sabit orada. Hiç sallanma yerinde. Hiç aynı yeri çek dur öyle. Ha, şimdi biberleri yapayım. Bunu da pişireceğim de.
Evet. Hı, bağlamasını yapabilirsin şimdi.
Bunu da pişireyim. Bu da işte bakayım ne derler onu da. Erişteyi, erişteyi de pişireceğim. Şimdi biberleri doğrayayım.
Kapanış.
He. Biberleri de doğrayayım arkadaşlar. Türlü gibi bir şey yapacağım. Sonra akşam yine kaldığımız yerden devam ederiz. Onun için kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bana abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum. Abone olun arkadaşlar. Zor bir iş değil ya. Paralı iş değil. Zor bir iş değil. Böyle çok e, ne derler yalvarmayı çok beceremiyorum. Bizim lügatımızda böyle. Yalvarmayı değil de rica ediyorum yani.
He. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.